Yeni topraklarımız. Ben sizi kestirmeden getiririm dememiş miydim?
Yaşa!
<laughs>
Orhan içiyor mu daha çorba?
Ee, hadi bakalım iş başına. Topraklarımızı çitle çevirelim. Yavaş olun Tellioğulları. Yeşil Vadi'ye biraz erken sahip çıkmadınız mı? Seferoğlu.
Boynuz posunuz devrilsin inşallah. Burada da çıktılar karşımıza.
Biraz sonra çok feci şeyler olabilir. Çıkın topraklarımızdan.
Asıl siz çıkın ulan!
Seferoğulları burayı ilk keşfeden benim dedemdir.
Senin deden keşfedemez.
Niyeymiş?
Bunakçı da ondan. Bana bak, doğru konuş.
Sen sus şişko.
Kocama şişko diyenin ağzını yırtarım.
Sinirlenme karıcığım.
Bakıyorum Tellioğlu erkekleri kadınlarının arkasına saklanıyor. Erkekler çıkın bakayım ortaya.
Bekir, göster bakayım sana vuran hayvanı.
Niye? Kocanı tekrar dövdürtmek mi istiyorsun?
Bırakın, bırakın tutmayın beni!
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Ayol bunlar meydanı boş buldular galiba. Yürüyün, bu itlerden mi korkacağız?
Siz de yürüyün. Hadi korkmayın. Korkan kim canım? Saldırın Seferoğulları. Yürüyün Tellioğulları.